Hepinize selam arkadaşlar.
Seninle arkadaşlar sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte Brawl oynayacağız.
Ulan
Şu benim, şu da Çınar.
ulan sen benim hesabımda kendisi resmen hepsini konuştu.
Bakın bu benim. Bak bu mal Çınar.
Bana izin vermedi.
Bak.
Lan ben mal mıyım?
Yo.
Gerizekalısın.
<laughs>
Salak hala açmaya çalışıyor.
Hadi ya.
Şaka yap.
Hayır bugün aşamalı oynayacağız hadi. Aşamalı kupa kas. Kupa kas. Aşamalıyı kaçacağız işte hadi.
Tamam hadi.
Hocam ben başarılı
Bekle. Senin ben ta... <laughs> Oha.
<laughs> Bir dakika altı oynayacağız.
Hayır.
Edgar Ed. Yok ya da Penny Penny.
Benim.
Benim daha.
Oha sende o şey mi? Oha.
11. seviye.
Süper şarj yapmış lan.
Şu <laughs> hiper şarjı, hiper şarj.
Şaka yapıyorsun. Tuna, Tuna. Al sana kapma. Sana girsin.
Evet senin gibi. Salak başlasana da.
Ne kan? Oğlum kanaldasınız, küfür etmesenize. Videosunuz.
Siktir.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Ananı satayım vuruyor.
Hocam ben...
Küfür etmeyin lan, videosunuz size.
Derste miyiz hocam?
Siktir et lan.
İngiliz or Spanish.
Or Spanish?
İngilizce orgo.
Yok. Oradan nereden öğrendin?
Ananı satayım.
Hocam küfür eden var.
Var Var sizin bakayım.
Lan nasıl öldürdün? Oğlum adamların ağzına sıçmaya gidiyoruz resmen. Bu ne?
O ne? Sende şey yok ki. Sende şey yok.
Aa öleceğim. Öldüm. Aa bu salak da kazandı.
Oo.
Şuna bağırmaya ne gerek var? Hala bağırıyorum ha. Ben böyle bir mal göremedim.
Al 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 benim kulağımı. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Oğlum.
Şaka yapıyorsun.
Can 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 can.
Biraz sesin gidiyor.
Tamam.
Siktir et lan. Canım az.
Burada bir suna salağı var.
Allah Allah. Çınar bana oraya oradan atladı.
Aa, arkadaşımın hesabı da Arkadaşımın hesabında değil, Lora oyunda abone olmayı unutmayın.
Tekrar.
Hadi.
Aha.
Ne oldu gene? Lan sen devam et. Ya senin var ya şuna.
Did someone here unfollow me?
Ne vuruyorsun? Hadi.
Ananı satayım.
Aynen.
Star hediyesi. Siktir et. <laughs>
Yani söyleyeceğim gelme.
Ne? Söyleme.
Bana ne?
Tamam bir daha söylemeyeceğim.
Aferin sana.
Tabi tabi.
<laughs> Lan. Oğlum.
Ya elmas kapmaca niye ya?
Yani.
Kesin kaybedeceğiz. <laughs> Bana ne? Sana ne?
Griff. Krami diye bir tane birisi. Çınar seni bekliyoruz.
Ne yapacaklar? <laughs> Ay. Ay ay Şey.
Mal ya. Çınar.
<laughs> Ne güzel boy seçtik.
Bok. <laughs>
Bo.
Kaçıncı seviye bu?
Çınar bo.
Bilmiyorum. 10 10 11 yapmadım daha bunu. Ya öf tamam.
Çınar senin ağzına sıçacaklar biliyorsun değil mi?
Yo, o benim oynamak istiyorum.
Senin de anana söyle. Anana söyleyebilirsin. Ya Edgar atıyor.
Ben onu gebertiyorum. Geleceği varsa garacağı da var abi.
Gördüm ben.
<laughs> Ya.
Edgar.
Abi Edgar abi. Abi Edgar abi. Abi ben.
Ana.
<laughs> Şuna da git.
Oğlum bir adam üçünüzü de haklı.
Yok oğlum bir adam değil ki üç adam.
Aga bu Emzi bir bok yapamıyor.
Abi hey.
Here. Abicim bana vuruyor.
Sen niye yapmak ya?
Ya Emzi hiç gitmiyor ki.
Geberttim onu. Emzi gebertmiş.
Sana ne oldu?
Ben elmas toplayayım abi. Bu biz yeniyoruz. Kaybediyoruz. Bu yeniyoruz. Bu kaybediyor.
Yeniyor muyuz, kaybediyor muyuz? Ben de anlamadım bir bok.
Ha.
Edgar atıyor. Edgar beni öldürüyor.
Ağzına sıçıyor.
Aa gebereceğim. Uy.
Geberdik.
Şeli var bir çaktı. Ama aşamalıyı yani bilmiyorum ki ya.
Tekrar.
Bekle ben şeyi. Bir şey geldi bana. Bir şey bir şey bir şey bir şey.
Ya bu hala deniyor mu ya kapıyı açmak için?
10 elmas. <laughs> Kapı kilitli anlamıyor ki. 59 elmasım var.
Sen daha yeni mi başlıyorsun?
Benim de 1 liram var lan, hayırdır?
Evet. Ben bitirdik. Hadi.
Salak.
<laughs> Lan.
59 elması var.
Benim de 1 liram var.
Ben bitirdim.
Hayırdır?
Hadi lan.
Hayırdır? Benim 1 liram var.
Salak ben de hazır.
Benimki kastı.
İptal et o zaman.
Lan video kastı ha. Abi.
Kaç dakika olmuş? 5 dakika mı olmuş? Ama sen de seç artık. Soygun mu? Kesin Emzi'yi.
Nita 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 Nita.
İlk sen seç.
Nita. Ben de hızlı. Hani ayı çok hızlı vuruyor.
Ben neyi seçeyim? Edgar mı, Penny mi, Emzi mi?
Edgar Edgar Edgar.
Ama Edgar'la olmaz lan.
Edgar'la olmaz diyor, Edgar seçiyor.
Salak Penny, ay aman Emzi'yi seçeyim.
Penny ay aman MZ'yi seçtim. Şu anda da MZ değil Emz. Emzik.
Ne boksa artık.
Emzik Emzik.
Bebek emziği mi?
<laughs>
Bebek emziği mi?
Emzik kim?
Sen konuşmayı öğren de öyle gel.
<laughs> Bak sen öyle diyordun.
Ha?
Sen senin telefonundan izlenmiyor.
<laughs> Çünkü oynayamıyor.
Çınar ölüyorsun Çınar. Nasıl değil?
Ben o ekrana bakarım, ben sınavdan oynuyorum. Ekranına bakarım.
Aha!
Aha!
Çınar bak orada dümdüz gidiyorsun çıkarız.
Allah Allah! Aa, gebertti beni.
Ben kasamı koruyacağım.
Oğlum.
Ama ağzına var ya.
Abone olmaya. Yok yok. <laughs>
Siktir.
Ananı satayım.
Abi like atın abi. Abi like atın, abone olun.
Ananı ölüyorum ölüyorum. Sen daha neyin like'ını diyorsun?
Ben gebertiyorum.
Ölüyorum. Lan Colt geldi salak.
Ben herkesi öldürdüm. Aa, Jim bana yardım etti. Ayımı kasaya çekti. <laughs> Ayım var ya fena hasar verdi kasaya.
Ben de kasaya vuruyorum.
Benim ikinci ayım burada.
Benim üçüncü köpeğim burada hocam.
Tamam bitti bitti. Bak kahramanım maçı.
Ben kazandım ha. Yıldız oyuncu kıskan.
Kahraman. Kıskanmıyorum ki. Bence yıldız oyuncular bir bok yapmıyor.
Bir bok yapmıyor tabi.
Değil mi bu?
Ha ben 10 kişi öldürdüm. <laughs> Ben kişi öldürmüşüm.
Oğlum uyusana.
Elmas kapmaca. Elmas kapmaca.
Ya bana bu bebeği ver.
Vay.
Sen kendin bebeksin ya.
Kız kes sesini. Elmas kapmaca mı?
Yok nine kap.
Penny.
Elmas kapmacanın harita nasıl?
Sevgili kapacı.
Sen şimdi var ya.
Ne?
Ben bebek.
Ya biraz kay lan.
Kaydık amına.
Ay paranı giydim.
Yok bundan sonra. Ya etme ya.
Çınar.
Valla bak ıslık kralını çalarım sana.
<laughs> İnşallah herkesin kulağı sağır olsun. Ananı.
Kulağımın içi delikleri her tarafı.
<laughs> Kulağımdaki bütün pislikler atıldı. <laughs> Muhammed sayesinde.
Katılıyorum.
Bir şey değil. Her gün yaparım.
Yok yok aman aman sen yapma da.
Geberdim.
Başka kim yaparsa yapsın.
Sıla bebeğine ne olmuş Sıla?
Bebeğim oyun oynuyor. Sen lan sen.
Geberdim, aferin bana. Oyun kastı.
Ben
Aferin sana.
Ya yapmasana.
Ananı satayım.
Ama telefonu kırarım.
Oğlum gelinmiyor ki.
Abi ben sürekli
Çınar sen bir de gireceksin he oraya.
gitti ki. Geberttim.
Oğlum salak boktan boktan yerlere bir şeyler atıyor.
Bak iki kişi birden öldürdüm.
Aa. Çınar.
Ama birinci öldürdüğüm kişi geri geldi. Hayırdır lan diyor. Sen kimi öldürmüşsün abi? Oğlum benim karakter basılı kaldı.
Evet ben diyor. Hayır lan.
Bu ne ya? Tamam geberdim.
Oğlum var ya bu şimdi ulti falan filan atacak.
Kim o video? Bekleyin. Maçlar oldu.
Öldük bu arada.
Geberdik oğlum.
Ama telefon dönüyor sanki geberdik diyorsun. Şu telefonu at ya. Oynanamıyor ki. Tabii yenilirsiniz. Vallahi bir tanesi de telefona harabe.
Ver bebeğimi.
Vermiyorum dayı.
Bebek öldü.
Hadi ya. Şuna
Bak bak gözüne bak bak.
Evet, bir tane göz onun kayıp.
Senin kafan.
Just. Ana ben.
Şeli.
Şöyle seçme mal.
Mısın?
Şunu seç.
Salla gitsin. Ya ben salladım.
Şunu seç, şunu.
Hadi bak.
Aa evet, o da güzel.
Aa gözüm. Aa parmağımı yiyor. Aa
Bebeğim artık hayatta değil.
Bence hayatta ya bak.
O ne? Ulan sen kimle evlendin?
Ben gebertmedim.
Çınar oyna.
Kimle evlenerek yaptın onu?
Çınar. <laughs> Sus lan. Seninle evlendim.
Yaşlı bir adamla.
Seninle evlendim. Nasıl hatırlamazsın?
Salak ya.
Çınar sapıttık mı? Çınar bununla evlen.
Ağzımıza sıçıyorlar.
He.
Anam
Seni ağzına sıçtıkları için hamile oldum.
Ya aga bir vuramadınız ya. 66'la 68. 60 Allah bilir ya.
Sen oynamayı bilmiyorsun. Ne yapıyorsun Çınar?
Ben bilerek yapıyorum tamam.
Oynasana düzgün mal.
Ama ben bilerek ortaya atıyorum ki ortaya gelemesinler.
Al ortada seni öldürdüler.
Lan onlar ne ara 90 oldu?
Ha böyle kapak olmuşsun.
Anam
Sen bağırma.
Çınar bunlar yükseliyor.
Şaka yapıyorsun. Kaybettiniz.
Kaç?
Loley olduk. Kaç eksi aldın? Lan bu 23 artı almış lan, ben 34 eksi.
Ben. <laughs> Oğlum ben.
Demek ki sen oynamayı bilmiyorsun. Mal diyorsun ama.
Mal.
Sır.
Masası kolay gelsin. Annem baba tarafı
Çok
Çok
çok konuşma
konuşma.
konuşma dayak yersin.
dayak yersin.
<laughs> Suna gitti.
Hocam ağlayan var kusacak.
Yavaş lan.
Deli deli oldu.
Der.
Ya her ağladığımda bana daha sert vuruyorsun.
<laughs>
O da doğru.
O da doğru.
<laughs>
O bu niye on var ya.
Tabi efendim.
Bak Emzi'yi seçtim ya.
Sen seçtin mi? Ha, seçtim.
Tabi efendim.
Sen hangisini seçtin?
<laughs> Marker'da.
Götümü seçtim. Seni seçtim bak ben.
Sihirli bak benim çubuğum var. Bak sihirli sizi maymuna çeviririm.
Ne? Sil o zaman.
<laughs>
Kim açmaya çalışıyor anlamadım.
Özgür.
Özgür niye açmaya çalışıyor? Çınar sen donuyorsun yalnız ha.
Ama ben de internet suç yapıyor. Nasıl ya?
Bak bayağı dönüyorsun işte.
Başka adam da oldu. Hadi.
Çınar vuruyorum adamların kafasına.
Ya Çınar bir git sen oynamayı bilmiyorum. Bekle şimdi.
Ya ver ya şunu. <laughs> Elimden çalıyor.
Çınar vuruyorum. Çınar vuramıyorum.
Aferin. Aferin, bir işe yarıyor.
Çınar bir bağırıyorsun var ya benim kulağım çınlıyor.
Abi ben bu telefonu en son...
Esna yavaş ya.
Ben bunu telefonu alıp camdan atarım ha.
<laughs>
Dokuz dokuz maymun suratlı.
Omega kus.
Oğlum zaten maymun suratlı ya.
Kasaları çok azaldı. Bitti. Lan bitti.
Ben kasamıza melek koyacağım.
Oha 7'de kaldık biz. Çınar artık vur o kasaya.
Kıskanırım ben geberttim o kasayı.
Aba. Ha yıldız oyuncun ha.
Yalan ha.
Dokuz dokuz maymun surat.
Bu aşama ödülü. Oo.
Dokuz dokuz maymun surat.
<laughs>
Allah sizi kahretmesin.
Lan
Şaka yapıyorum, o geri zekalı ya.
Mal kırdım.
Kendisi takılıyor.
Evet doğru.
açmıyoruz, geri gidin.
Evde yokuz.
Bu ne nahat? Aha. Edgar'ı seç. Gelme. İstemiyoruz.
Siktir lan. Çınar oyun başı.
Çınar oyun maka maka.
Yanımıza misafir geldi. O da kardeş. Kardeşim.
Hangi kardeş?
Acaba kimin kardeş?
Selamünaleyküm de lan. Ya selamünaleyküm desene Özgür.
Adını vermeyen.
Oha oha.
Utanıyor şeref.
Oha oha.
Nane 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 nane.
Ben şu burada olsaydım var ya. Hemen öldürürdüm.
Can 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 can.
Evet.
Sen beni öldürüyorsun ha?
Aa taşa taş. Uca sakın sapık var. Taş telefonu.
Yalancı ya. Kendisi yapıyor kendine.
It's go time.
Sen şu telefonu.
Abi.
Oh, öldüm.
Ölmedim ki.
Nasıl ölmedim ya bu? Ya
Tamam ben.
Ölmüyorum.
bana ben bu bebekleri öldüreceğim, kafama düşüyordu siz.
Şuna gebersene Sınav. Ulti kalsın. <laughs>
Parmağım acıdı. Şimdi bu bebekleri.
Hayır öldüm ya.
Ya. Ya.
E şimdi bende ulti var. Hepsi aynı yerde işte sıçtım ki onların ağzına.
Onun.
Bak iki kişi birden öldürdüm.
Ama bilerek.
Çınar sen şaka yapıyorsun.
Şerif aldı.
Ağzına.
Ama o Burak mal. Yemin ederim o Burak mal.
Malsınız siz.
Yıldız oyuncu olmuşum bir de.
Ben oldum.
Evet. <laughs> Yeah.
Lan yemin ederim ben oldum. Yalan ya.
Uy uy uy.
Hazıra baksana. Aa! Hocam. Köpek var. Bu da Sıla.
Açma Sıla.
Bakayım. Bakayım mı değil?
Ha, Sıla o Sıla. Açma.
Ya bir bakayım.
O Sıla var ya burayı herkesi kulağa yalan konuşuyor.
Sıla der ki köpeksiniz.
Av av av.
Ne yapayım?
Haritaya bakayım. Melodi Meri kaç lan Melodi?
Barış var ya çok iyi köpek sesi taklidini yapıyor.
Oğlum bekle ya Melodi. Melodi olması lazım. Melodi.
Oğlum orada ya.
La hadi.
Lan Melodi mi? Bu Stu. Melodi daha güzel. 3 ultisi var.
Çüş.
3 kere kullanıyor. Dur. Bak mesela bir kere ulti kullanıyor.
Ağzına taşak geç.
<laughs> Aa getir bak bak. Bakalım.
Ağzına sıçmaya geldim. Hay bitch.
Şunla el kolay hareket yapayım.
Buyur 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 buyur.
Uy ne ses çıktı.
Çınar öldürsene.
Öldürsene mi? Ver ver şuna ver.
Salak alsana. Lan mal.
Bilerek, var ya bilerek atmadım ha onu.
Mal.
Öldürürsün.
Sana çekmişim.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Çınar sen ne yaptın böyle? Burada yeri kazmışsın.
Daha hızlı gidiyorsun.
Aa hızlı gidiyor.
Vuyo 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 vuyo. Geberdim galiba. Oğlum bu ne ya, kötü oyun. Var ya. Burası var ya, sen de video çekince sen de bizim telefon donmuyor, kasmıyor. Ben video çekince kasıyor.
Defol.
O story'e kim koyuyor? Valla o yapan adı neydi lan?
Evet şu an atacaklar ya.
Kaleciliğim mük. Topu aldım giderim. Topu aldım giderim.
Valla ben maç oynadığımda böyle altıma sıça sıça oynuyorum.
I love you. You love me.
Hocam İngilizce.
<laughs> Ya.
Teacher.
Ya hadi ya saniyeler kaldı.
Abi
Konuş bana ne?
Ana geliyor. Geliyorlar bana geliyorlar.
Selamünaleyküm de lan.
Selamünaleyküm kardeş. Hoş geldin kardeş.
Sana.
Dilini yutmamış mıydı ya bu?
<laughs> Valla sen dilini yutmamışsın diye.
Yo yo bana yaptım lan.
Hocam ben yedim.
Ben buna konuş deyince fena şey oluyor. Konuşma lan. O videoda var ya seni ağlatmayayım ben.
Çınar.
<laughs>
Çınar oyuncu geliyor.
Ne yapayım? Ya öyle yapma lan artık.
I love you.
Yapı.
You love me online.
Al sana I love you.
What the hell?
Çınar niye saklanıyor Çınar?
Şuna bak şuna. Saklanıyorum değil mi ben şu an?
Yo.
Evet.
Evet.
Top sende.
Oh canıma değsin.
Hangi onun nazarı geldi lan bana? Vallahi onu döveceğim.
Zor konuşuyor. Hala sıfır senin. Evet.
Çınar yardım etsenize lan.
Uzatmaları şuna at bana, şuna at. Şuna at.
Al.
Tamam.
Salak.
Bundan var ya. Ne yap bana? Lan atsana. Atamaz.
Attım attım attım.
Aferin.
Gol.
Aferin, bir işe yaradın.
Kaleci Musi.
Bak yıldız oyuncuyum. Gör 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 gör.
Bak bak bak. Kaç tane görev bitti? 4 tane görev bitti benden.
Bana ne?
Çıkar. Çıkar çıkar. Uy, uy, 1700. 2 gün. 2 aşama gitti.
Susma sana harita oynayacaktık maalesef oynamayız.
Aa benim haritalarım var.
Abi böyle mi?
Hem oynarız. Güzel haritalarım var. Eğer vakit kalırsa oynarız.
Ya ama ben onu Sunayla yapacaktım. Ben onu Sunayla yapacaktım abi.
Bekle, günlük hediye gelmiş.
Olsun hadi ya.
Onu sizden bıktım hemen.
Ay.
Abi ben sorry. Abi ben sorry.
Defol.
<laughs>
Sür sür tabi.
Ayağımı ye.
Okey.
Salak.
Ama kötü.
Deli deli.
Daha.
Sen şarkı söyleme. Gel bak.
Oy.
Sen gülme de. Oynama da. Ver şu telefonu.
Ha, bağırmayın.
Ona bina uçacak, bina. Sen gülme.
Baş.
Hiç kimse
Burada 3 yaşında olan bir kız var.
Bir yaşında olmasın o? Bir aylık.
Ama bir aylık, bir aylık. Ama konuşmayı öğrendim.
Daha yeni doğmuş.
Nasıl?
Malsın sen.
Bak be.
Oo, sen ne kadar da iyi oynuyormuşsun ya. Sen hemen Maya'yı öldün.
Ben bilerek öldüm.
Ben bayağı zannettim.
Ne mayası?
Maşa.
Bak yine koyacak. Lan geber, o kadar iyi kaçtı lan. Aferin. Geber. Geber.
Özgür götüne sandalye mi yapışmış, ne oldu?
Oha!
Özgür sandalye çiftleşiyor.
Hocam burada bir sapık.
Sandalye
Biz Japon yapışmış. Sizler gibi uzun saçlı mı yapalım? Şarkı sesi olmak istiyorum.
Ya dur benim bebek. Ta seni gebertirim.
Ben gebertim, baban geber.
Seni gebertirim.
Ya susun ya.
Ya öleceğiz, öleceğiz.
Susun lan.
Ölecek misin şu bombası?
Lan ciddi oyna ya.
Ciddi oynuyorum, çıkamıyorum ben. Değil.
Oynayamıyorum.
Senin ben ciddi
Şey sen konuşma öyle değil gel.
konuşmayı. Bana artı veriyor, sana eksi veriyor.
Bu da size kapak olsun.
Gelemiyorum.
Bak şunu orada yapmayacaksın bak. Şöyle yapacaksın. Çık.
Özgür. Özgür sıkıştırma araya.
Var mı? Aslında güzel.
Gel gel gel.
Şuna seni bekliyorum.
Maşallah. Ay ben sürü. Ay bak gelme ya buraya.
Ödü koptu lan.
Allah gel gel gel.
Where will I put my friend? Hashtag I'm so gonna win
Gel ya. Ya
Niye senin özel yatağın?
Evet.
Aa! Ben şurada gel.
Ya sizin ben yapacağınız işin içine.
Oğlum biz Mehmet'le küfür ede...
Sen küfür etme.
Ay biz Mehmet'le Mehmet'i döverken <laughs> ben Mehmet'i döverken burada kaybetmişim.
Kimi dövüyorsun lan sen?
Evet ya, kekimi dövüyorsun.
Ay. <laughs>
Aşağıya da göremiyorum.
Tamam lan geliyorum.
Canım.
Yapmazsın.
Bizim günlük rutin.
Bu.
Bak yapma ben vallahi sokarım ağzına ha.
Osunu çıktı.
Ama bana dokunursan var ya. Dokundu. Hadi Suna.
Osunu çıktı.
Şarjım on.
Hadi senin var ya şarjından belasını celasını delasını ta neyse. Bir kere tek başıma oynayayım. Sonra videoyu bitiririm zaten.
Çipi çipi çapa.
Bakalım.
Luli luli.
Laba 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 laba.
Tamam güzel güzel. Haritayı görmememe rağmen. Bağırmayın lan.
Abi ne diyorsun?
Ya Suna ikiniz de in oradan.
Ne?
İn lan oradan.
Yok.
Adama koydum.
Abi yapın.
Nasıl lan? Lan bu 20'de bitmiyor muydu? Onu uzatmışlar.
Özge bunu bana versene.
Ya son savaşımda kaybetmeyle olmuş.
O şey mi o şey?
Bir maçlar.
Evet.
Onu anneme sormam.
Sonra video bitiyor.
Ya da söyleme. Mor.
FIFA'da bir dahaki videom da FIFA olacak benim. FIFA çekelim. Bakayım. Sonra şey olsun ya. Herkes hiper şarjısına. Herkes 11 seviye hiper şarjdaki.
Wanna fight the fang? Gotta get a hot start.
Tamam be tamam. Hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu eskiden konuşuyordu.
Ama artık
Tamam. Hadi videonun sonuna geldik. Bay bay. Videoda görüşürüz.
Var mı?
Bitirişi kimle yapayım?
Video mu çektin?
Evet. Videoyu kiminle bitireyim? Leon kalsın ya. Leon'la bitirelim videoyu. Hadi bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Kapatabilirsin.